Panteizm, Tanrı ile evreni bir, aynı ve özdeş kabul eden görüştür. Tüm tanrıcılık anlamına gelen panteizme göre Tanrı'nın evrenden ayrı ve bağımsız bir varlığı yoktur. Tanrı doğada, nesnelerde, insan dünyasında vardır. Her şey Tanrı'dır. Aşkın bir Tanrı olmadığı herhangi bir yaratma da söz konusu değildir. Panteizmde organize bir hareket kurmak için ilk ciddi girişim 1906'da atıldı. Alman biyolog ve filozof Ernst Haeckel, Monist Birliği'ni kurdu. Birliğin bir ara 6000 üyesi oldu. Ancak siyasi hırslar yüzünden hareket bir süre sonra güç kaybetti. 1909 yılının Nisan ayında ise Dünya Panteist Hareketi kuruldu. Tasavvuf düşüncesi de özünde bir panteist anlam taşımaktadır. Hallacı Mansur, Mevlana ve Şeyh Bedrettin bu düşüncededir. İran'da 858 yılında doğan Hallacı Mansur, Enel Hak, ben Tanrıyım dediği için 922'de işkence yapıldıktan sonra asılarak katledildi. Şeyh Bedrettin Mahmud Rumi bir kaynağa göre 1359'da bugün Yunanistan sınırları içerisinde olan Simavna'da dünyaya geldi. Selçuklu Sultanı soyundan olan Şeyh Bedrettin, Moğolların 15. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni parçalayan istilası sonrasında saltanat çıkarlarına ve bağnazlığa karşı durdu. Dönemin en iyi medreselerinde din eğitimi aldığı halde panteizme ve komünizme yakın düşünceleriyle kitleleri arkasından sürükledi. Sosyal devrim tarihinin en önemli isimlerinden birisi olan Şeyh Bedrettin, bütün dinleri birleştirecek ideal bir mistik devlet uğruna dinsel biçimliliğe, saltanata ve ekonomik ayrımcılığa karşı çıktı. İktidar için büyük tehlike olduğu için hakkında idam fermanı verildi ve 18 Aralık 1420'de bugünkü Yunanistan sınırları içinde olan Serez'de asıldı. Bedrettin'in naaşı oradaki tekkesinin bahçesine gömüldü ve 5 asır boyunca Serez'de kaldı. Lozan Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a getirilen kemikleri bugün Sultan Mahmud Türbesi'nde gömülü. Daha birkaç yıl öncesine kadar bir taşı bile olmayan mezarın hali ise içler acısı.
Şeyh Bedrettin'in en tanınmış eseri Varidat'tır. Varidat, tasavvuf terminolojisinde ilahi ilhamlar, Tanrı'nın gönüle ilettiği bilgiler ya da gönüle doğan esintiler anlamına gelen çoğul bir kelimedir. Mart 2003 tarihli Bilim ve Ütopya dergisinde de yazdığı gibi Varidat'ta bazı yerlerde bu alemden ayrı soyut bir Allah kavramına inanıldığını gösteren şeyler de anlatılır. Ayetlerden bahsedilirken Yüce Allah buyurmuştur ki ifadesi kullanılır. Allah'ın peygamberlere gönderdiği ve bu peygamberlerin onlara gelen vahyin hak olduğu ifade edilmektedir. Bazı yerlerde ise Allah'ın bu alemin kendisinden başka bir şey olmadığı fikri yansıtılır. Ezeli ve ebedi olan bu alemde her şey O'dur. O da her şeydir. Bu sebeple biri ben Allah'ım dese her şey onun cevherinden meydana geldiği için doğru söylemiş olur. Allah'ın zuhura yani görünmeye meyli vardır. Allah'ın zuhuru ise insandadır. Çünkü en güzel suret insanındır. Nasıl insanın tek tek organları insan olmayıp ancak hep birlikte insanı teşkil ediyorsa, bu alemdeki tek tek hiçbir şey de Allah değildir. Ama bütünü Allah'tır. Bu yüzden Allah'ın iradesi alemdeki varlıkların kabiliyetleri çerçevesinde cereyan eder. Varidata göre cin, melek, şeytan denilen şeyler gerçek varlıklar değillerdir. Maddede oluşan her değişme maddenin kendinde bulunan niteliklerin ve kuvvetlerin sonucudur. Ruh da maddenin bileşimi gereğidir. Bileşim bozulunca ortadan kalkar. Dolayısıyla ölen insan bir daha eski biçimiyle dirilmez. Öbür dünya ve orada cennet ve cehennem yoktur. İkisi de bu dünyadadır. Esasında cennet insana sevinç, huzur veren hallerdir. Cehennem ise sıkıntı, acı ve keder veren durumlardır. Yine Bilim ve Ütopya dergisinde belirtildiği gibi bu görüşlerin tam anlamıyla materyalist bir yaklaşımın ürünü olduğunu söylemek gerekir. Varidat'ın ana konusu panteizmdir. Evrendeki bütün varlıkların mutlak varlık olan Tanrı'nın görüntülerinden başka bir şey olmadıklarını ispatlamaya çalışılmıştır. Nedim Gürsel, Thomas Münzer, Şeyh Bedrettin ve Nazım Hikmet başlıklı yazısında Münzer için şunları yazıyor. Thomas Münzer'in felsefi ve Tanrı bilimsel öğretisi yalnızca Katolikliğin değil, tüm Hristiyanların temel ilkelerini hedef alıyordu. Hristiyanlık adı altında kimi zaman Tanrı tanımazlığa dek yaklaşan panteist görüşler öne sürüyordu. Gürsel'in de söylediği gibi Münzer, kutsal ruhu Us'un ta kendisi olarak görüyor ve işte bu nedenle cenneti öbür dünyada değil, içinde yaşadığımız gerçek dünyada aramak gerektiğini söylüyordu.
İnanç sahibi kişilerin başlıca görevi gönüllerine doğan Tanrı çağrısına uyup cenneti yeryüzünde gerçekleştirmek olmalıydı. Öbür dünyada ne cennet vardı ne de cehennem. Şeytansa insanların içindeki kötülüklerden, onların doymak bilmez isteklerinden başka bir şey değildi. Münzer'e göre cennet her türlü özel mülkiyet ve sınıf ayrımının ortadan kalktığı, toplum üyelerine yabancılaşmış özel devlet iktidarının bulunmadığı bir toplumdan başka bir şey değildi. Devrime katılmayan yetkenin varlığına son verilmeli, mallar ortak kullanılmalı, herkes emeğini ortaya koymalı ve toplumda tam bir eşitlik sağlanmalıydı. Kitaplarda üç aydınlanmadan bahsediliyor. İlk çağ aydınlanması, 18. yüzyılda Rönesans hareketi, 19. yüzyılda Karl Marx ve Friedrich Engels tarafından tasarlanan toplumsal aydınlanma. Ne yazık ki Anadolu Yunan ilk çağındaki aydınlanmadan bahsedilmiyor. Bu çağdaki duacı bilgeler, dinsel inançlar zihni zincire vuruyor demişlerdi. Thomas Münzer 1525'te burjuvazi ile birlikte feodalizme karşı mücadele verirken bu dünyada Tanrı krallığını kuracağım diyordu. Bunun için kiliseye, papaza ihtiyaç yok diyordu. Engels de ütopik komünizmin ilk kez Alman köylü hareketiyle başladığını söylüyordu. Halbuki bundan 100 yıl önce Anadolu'da ütopik komünizmin temellerini atan Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin Mahmut vardı.